Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Red Alert ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son savunma savaşı yapmıştık ve Amerika'nın içinden geçmiştik. Bu bölümde ise ne olacağını ben biliyorum ve oynadım da ama oyun çöktü ve ben kaydetmeyi unuttum. O yüzden tekrardan başlıyoruz ve e, videoya tekrar başlamak istedim. Şimdi e, load the game. Hemen buradan yeniden başlat. Konuşmaları görelim. Bu arada siz de like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
Generals, soldiers, comrades, it is a sad day.
Şimdiden iyi seyirler. Niye sad değil lan?
Premier Alexander Romanov, so recently ill in bed, has been brutally murdered by General Vladimir.
Amına kodum. Adamı yönetiyorsun, beynini yıkıyorsun, ele geçiriyorsun.
General Vladimir! As of this moment, nine fifteen the evening, General Vladimir is a non-person.
Gelmiş diyor durumu kötü. Kötü gün. Bu arada ee, bundan sonraki bölüm galiba benim düşündüğüm bölüm.
He is now considered refused to be collected.
Sevdiğim bölümler arasında o da.
I sense that he is holed up here at the White House, home of the corrupt.
Bu bölümü pek sevdiğim söylenemez ama. Açıkçası nefret ettiğim bir bölüm. Çok sıkıcı çünkü.
Capture the White House and find this non-person.
Tamam abim, tamam hadi.
Then you can erase him as we have already erased his name.
Zaten dediğini yüzde doksanını anlamıyoruz. Evet. Şimdi ee, durum ne diye sorarsanız Sovyetlerin saldırdığı bir yeri bir daha saldırıp geri alacağız. Garip bir olay.
New construction options.
Şimdi bir adam buraya bak, bir adam buraya bak, bir adam buraya bak, bir adam da buraya bak.
Building.
Sizi grup bir olarak atıyorum. Şuraya gidip bunu yok edeceğiz.
Construction complete.
Onu yok edince ödül gelecek.
Cannot deploy here. Building. New construction options.
Bunu zaten biliyordum da. Ee, yeniden başlamamın avantajı şimdi buralara ee, şeyler gelecek.
Construction complete.
Düşmanlar gelecek. Onları öğrenmiş olmam. İlk oynadığımda tabii onları bilmediğim için biraz ee, sıçtık.
New construction options. Building.
Olay ondan ibaret. Şimdi sıçmayacağız.
Building.
Durum o yani. Bu arada oyun mu kasıyor bu ne amık?
Unit promoted.
Çok güzel de şu büyük abi de alsaydı, yararlansaydı hani.
Construction complete.
Şuraya da gelecek şimdi. Oyun kasıyor mu? Bu ne amına koyayım ya? Ha pardon ya. Oyun yavaş çünkü. Ben de diyorum niye böyle yavaş geliyor oyun?
Construction complete. Destroy monuments to receive a cash bonus from Moscow. Building. Training.
Şimdi
New rally point established. Unit ready.
bizim reislerin biri şuraya gitsin.
Structure garrison.
Ee, hemen buraya gelin. Çabuk gel.
Tamamdır. Hani bu ee, sıkıntı yaşamayalım diye.
Construction complete. New construction options. Building.
Şimdi hocam siz de bir şuraya gidin.
Structure garrison.
Bundan sonrasını ben de bilmiyorum bu arada. Oyun burada çöktü. Save de alalım. Sokacağım yoksa. Allah'tan önceki bölüm çökmedi.
Construction complete.
Yani denk geliyor.
New construction options.
İyi denk geliyor diyeyim hatta.
Building. Unit ready.
Sıkıntılı bir olay çünkü.
Training.
Güzel, oraları bilerek öyle yaptım.
Construction complete.
Bilerek de bir köprü yaptım.
Unit ready.
Şurada bir köprü vardı. Bunu kırsak güzel olabilir. Hani tek bir noktadan saldırı yiyelim amaçlı bu.
Unit ready. Unable to comply. Building in progress. Building.
Tesla yapsak güzel olur mu diye düşünüyorum.
New rally point established.
Tesla yapalım.
Training. Unit ready.
Şöyle ee, adamlarımızı da koyalım. Bu köprüyü bilerek yaptım.
Construction complete.
Neden yaptığımı anlarsınız.
Construction complete.
Buralar bizim savunma bölgemiz olacak.
Unit ready. Building.
Ananı satarım. Ananı satarım.
Unit ready. Low power.
Wow, o kadar hızlı mı gitti enerji ya?
Building.
Vay amık.
New construction options. New rally point established.
Hop.
Unit lost. Construction complete.
Unit lost. Anladım abi.
Cannot deploy here. Building.
Daha bizim nükleer reaktör gelmedi anladığım kadarıyla ki ee, çok avantajlı bir olay açıkçası.
Construction complete. Unit ready. Building.
Olması güzel olurdu ama yok.
Construction complete. Training.
Engineer daha güzel gider bu arada.
Building. Unit ready.
Şimdi siz bir şuraya gelin.
Unit ready.
Sizi aktif olarak kullanacağım. Sen ölme, ölme, ölme. Göt, ölme.
Our base is under attack.
Tamam, ölme.
Cannot deploy here. Construction complete. Cannot deploy here.
Ee, bir Tesla da buraya koyalım.
Unit ready.
Tesla yapmaya devam edeceğim.
Training.
İlk önce savunma odaklı gideceğim.
Building.
Çünkü sıkıntılı bir bölüm.
Unit ready.
Çok düşman var. Ya çok düşmandan öte
Construction complete. Building.
ne diyebilirim çok bilmiyorum.
Building. Unit ready.
Bir de ne olur ne olmaz diye şuraya duvar örmek istiyorum.
Construction complete. Building.
İbnelik yapabilirler.
Unable to comply. Building in progress. Construction complete.
Şöyle mi koyayım?
Unit ready.
Oyunun da bakış açısı beni bitiriyor.
Building. Construction complete. Unit ready. Building.
Tıt tıt tıt.
Construction complete.
Tamamdır.
Unit ready.
Önlem amaçlı yapalım dedim.
Building.
Yani problem yaşamayalım abi.
Construction complete.
Haksız mıyım? Biraz ilerleyebiliriz ya.
Cannot deploy here. Unit ready. Building.
Pardon.
On hold. Ore miner under attack.
Ne kadar Tesla yaptım lan vay amık. Bu kadar yapmayı ben de beklemiyordum.
Unit ready.
Şunlar bir bize girecek gibi. Evet giriyor.
Training. Our base is under attack. Ore miner under attack.
Hocam bir şuraya gitseniz güzel olur. Patlatma göt, onun parasını yere ödedik.
Construction complete. Ore miner under attack.
Şunu patlat, şunu da patlat.
Our base is under attack. Unit lost.
Şunu patlatın yeter abi, siz ölseniz de olur.
Unit lost. Unit ready.
Ez hatta ya, ez. Ezilmiyormuş vay amına koyayım.
Unit ready. Unit ready. Unit lost. Cannot deploy here.
İki tane güzelim tankı kaybettim ya orada.
Building. Ore miner under attack.
Hocam siz ne yapıyorsunuz ya?
Construction complete.
Arkadaşlar yeni görev ileri.
Ore miner under attack.
Mevzu var. Sen nereye gidiyorsun lan göt?
Ore miner under attack. Unit promoted.
Git abi git. Sen kal göt.
Unit ready.
Sizi sevmiyorum ben.
Construction complete. New rally point established. Building. On hold.
Savunmadan daha sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Askerleri de bilerek buraya koydum.
Unit ready.
Çünkü neden olmasın? Şuraya bir geri dönsek ya da dönmeye gerek bile yok.
Ore miner under attack. Construction complete.
Böyle ilk saldırımızı yapalım. Çok uzatmayalım.
Our base is under attack.
Ölen göt.
Unit lost. Unit lost. Repairing.
Niye öyle bir kayıp yaşadık bu arada?
Unit lost. Building. Unit ready.
Hatta dur lan. Ya da yok et ya, sikerim, uğraşmaya değmez.
Ore miner under attack. Unit lost.
Çok uzatacağız yoksa.
Unit promoted. Construction complete.
Hani e, engineer gönderip satacaktım hani para gelsin amaçlı da.
Unit ready. Unable to comply. Building in progress.
Uzatacağım yani. Hiç uzatmaya gerek yok.
Building. Unit lost. Insufficient funds. Ore miner under attack. Ore miner under attack.
Nereden under attack ya? He.
Ore miner under attack.
Burayı bir yok edelim.
Ore miner under attack. Unit lost.
Sonra buraya gelelim. Burada daha kayıp vermeyiz diye düşünüyorum ama gene adam koyalım.
Ore miner under attack. Ore miner under attack. Training.
Orospuları da neyse. Aa bu gidiyor ya. Bir dakika, sen şuna gitsen oluyor mu?
Ore miner under attack.
Ölme lan. Hadi başarırsın.
Construction complete. Ore miner under attack.
Öldü amına koyayım ya.
Unit ready. Unit lost. Our base is under attack.
Neyse para geldi.
Unit ready. Cannot deploy here.
Şimdi şurayı da alalım. Bura tamamen bizim e, yerimiz olsun.
Unit ready. Ore miner under attack. Unit ready. Unit lost. Unit promoted.
Moving. Encountering enemy.
Unit lost. Our base is under attack.
İbnelerden ne kadar var ya?
Unit promoted.
Tabi bunların yeri de yani.
Unit lost.
Çok var. Büyük ihtimalle geri de yapacaklar.
Ore miner under attack.
Oha ne kadar Tesla geldi.
Unit lost. Unit ready. Unit promoted.
Tamam dur dur geri çekil.
Unit lost.
Bizim üstte sıkıntı yok değil mi ya?
Building.
Bakmayı unutuyorum yani.
Ore miner under attack. Building.
Gold mine da yok ki kodumun yerinde.
Repairing. Ore miner under attack. Construction complete. Unit ready.
La öl la göt. Yeter be.
Ore miner under attack.
Siz şuraya gidin. Sizi grup bir olarak yapıyorum.
Unit ready.
Biz bir işimizi halledelim. Siz de geri gidin mallar.
Construction complete.
Her şeyi ben mi öğreteceğim?
Insufficient funds.
Patlat abim.
Unit speed upgraded.
Yes. Güzel. Para paradır abi.
Unit ready.
Şimdi şunu yok edeceğiz. Direkt alıp yok edebilirim.
Moving. Moving. Target sighted.
Ya da yok etmeyeceğiz. Bu arada oyunu save alayım. Görev ne bilmiyorum.
Unit promoted. Unit ready.
Çok güzel.
Incoming transmission.
Gecem ama he etti galiba.
You are a fool, General. Yuri is playing you like a puppet. You will never capture General Vladimir.
Unit lost.
Tamam abi ben de biliyorum olayı ya. Aa bu ne lan?
Now that the beacon is destroyed, the Americans are free from Vladimir's mind control.
Ben ne yaptım?
Unit ready.
Bir şey yaptım ama hayırlısı. Bölümü hatırlamıyorum çünkü. İnşallah güzel bir şey yapmışımdır.
Ore miner under attack. Unit ready.
Ya vallahi söyleyeceğim. Sesi bile uyuz ediyor. Tam Amerika özgür de. Hani nerede Amerika yok? Nerede Amerika?
Unit ready.
Ready, comrade. Target confirmed.
Moving. Vehicle reporting. Attacking!
Unit promoted.
Location confirmed.
Unit ready.
Vehicle reporting.
Bence bir gönüllü gönderebilir.
Training.
Şurası Amerika'nın yeri büyük ihtimalle de.
Unit ready.
Gerçi alan yok amık. Evet evet tamam. Amerika yok o zaman.
Unit ready.
Sadece buradaki Amerikan askerleri özgür dedi herhalde. O da yok ki zaten. Sokayım öyle işe.
Unit ready.
Ne sen de git bari bize bilgi ver.
Unit lost.
Vehicle reporting.
Ore miner under attack.
Moving.
Vurmayın orospular.
Unit ready. Our base is under attack.
Moving. Vehicle reporting.
Saldırmaya başlayalım ya. Bu kadar tankla alamazsam zaten malım demektir.
Location confirmed.
Dümdüz gireceğim valla.
Unit ready.
Hayvan gibi böyle gireceğim. Kontrolü kaybettim direkt. Bayağı iyi.
Unit promoted.
Böyle hop. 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 Hop.
Unit ready.
Hayvan gibi gücüm var şu an.
Unit promoted.
Burayı yok mu edeceğim bilmiyorum. O yüzden pardon. Ne yapacağım hakkında kararsız kaldım.
Unit ready.
Sizin enerjiniz bitiyor mu bu arada hocam? Öyleyse hiç uğraşmayalım. Ama bitmiyor, sokacağım.
Unit lost.
Mission ne abi ya mission? Yo yok et demiyor.
Unit ready.
Yok et demiyorsa yok etmeyeceğiz o zaman. Enerji geri geldi. Beklenmeyen bir hamle.
Unit ready. Unit ready.
Teslim de olmuyor hala götler ya. Ne kaldı oğlum binanız?
Unit ready.
Şu var. Onlar da şurayı alsın. Yani başka bir şeyleri kalmadı. Bir de şu ibne var. Oraya da siz gidin.
Changing position. Ready, comrade. Encountering enemy.
Ready, comrade. Location confirmed.
Abim daha ne yapacağız ya?
Waiting order.
Unit promoted.
Capture işte.
Ready, comrade. Changing position.
Vuracağım şimdi olacak ya. En çok sev aldığım bölüm oldu herhalde.
Ready, comrade.
Vuruyorum o zaman. Amına koyayım.
Mission accomplished.
Yok et desene direkt. Göt. Neyse, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.